Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Adana hayvan e, konuşamadım, baştan alayım. Ne pazarıydı?
Anlatsana.
Gerek kesiyorum ben onları.
Tavuk tavuk pazarı.
Kesebiliyorum ben, cahil miyim?
Tavuk pazarı kanka.
Tır tavuk pazarı değil.
<laughs> Şey Kerimcan'la kanka.
<laughs> Adana'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tavuk ve kuş pazarına geldik. Kışın bu soğuğunda Aralık ayındayız. Ee, inanılmaz derece bir yoğunluk, inanılmaz derece bir kalabalık var. Harika, birbirinden güzel hayvanlar var. Ee, harika bir ortam. Hemen yerini tarif edecek olursam Regülatör Köprü'nün karşı arasında Seyhan Nehri'nin kenarında kurulu arkadaşlar. Her videoda söylüyorum. Gelelim bakalım pazarda neler var, neler yok, hep birlikte izleyelim. Pazarın girişinde kuş ve e, tavuk malzemeleri, güvercin malzemeleri bulunmakta. Suluklar, yemlikler, şu şekilde büyük, büyüklü küçüklü suluk ve yemlikler var. Şu şekilde yaymalı yemlikler var. Yemliklerin en büyüğü yüz lira. seksen altmış olarak boyutları değişiyor. Bu arada fiyatları duyduk. Burada tünekler var, yem çeşitleri var. Bir sürü suluklar var. Pazarın girişinde bizi bunlar karşılıyor arkadaşlar. Satılık kuş kafesleri, folluklar, sahte yumurtalar pazarın girişinde gördüğünüz gibi mevcut. Böyle çeşit çeşit boy boy ikinci el ve sıfır olarak da kafesler var. Başında kimse olmadığı için de fiyat soramadım. Hemen böyle kar beyaz kanaryalar var, tepeliler var. Ne kadar bu kanarya fiyatları? Tanesi altı yüz lira kanaryaların. Maşallah harikalar. Yanında böyle renkli renkli papağanlar var. Maşallah.
Yani almaya
Sultan papağanları var. Sultan papağanlar ne kadar?
Abi bire var, bir yüze var, bir yüz elli, iki.
bir milyar ve ikiye kadar fiyat aralığı var. Rengarenk. Soğuk havalarda korumak için de streçleniyor kafesler.
Diğer konurlar da abim e, çift bunlar. Bunların çifti de size dokuz bin lira sayarım.
Evet.
Sultanlarım var isterseniz. Sultanlar da e, sultanlar da e, bir milyarla bir buçuk milyar arası değişiyor.
Evet, hepsini çekiyorum.
İçlerinde çiftleri de var. Şöyle.
Evet, maşallah hepsine çekmeyin.
Hı hı. Muhabbet kuşlarım içinde e, değişiyor abim. İçinde iki yüz elli liraya da var. iki, iki, e, iki yüz elliden beş yüze kadar kuş var burada.
Evet, maşallah.
Bunların çifti abicim. Bunlar dokuz yüz, bunlar bin iki yüz abicim.
Çok güzel.
E, bunların da fiyatı da e, yüz elliden başlıyor. İçinde dört yüze kadar kuş var abim. üç yüz, üç yüz dört yüze kadar kuş var.
Çok güzel. Bin maşallah. Hayırlı işler, bol kazançlar olsun.
Sağ olasın abicim. Allah'a emanet. Buyurun.
Burada harika güvercinler var. Çeşit çeşit sepet kuyruk falan. Bunların fiyatları ne kadar beyazların?
Abi tanesi yedi yüz elli lira onun.
Tanesi yedi yüz elli lira. Bu kafesteki kuşların harika süs kuşları bunlar. Burada bir çift muhabbet kuşumuz var. Bu muhabbet kuşları ne kadar? Çifti bin lira. Şöyle harika bir muhabbet kuşu. Ve yine değişik değişik harika güvercinler var. Burada daha, sanki daha fazla keklik sattınız herhalde. Dört taneydi. Keklikler ne kadar? Tanesi bin lira bu kekliklerin.
Onlar Malatya taklacısı başkanım.
Maşallah. Yine burada da değişik karma, e, köy tavuğuyla süs hayvanı karışımı hayvanlar var. Buradaki hayvanların tanesi ne kadar?
beş yüze de var. Tanesi iki yüz elliye de var.
Tanesi iki yüz elli ile beş yüz arası da buradaki bu kafesteki hayvanların fiyatı. Teşekkürler, hayırlı işler abi. Yine burada değiş. Bunlar kanarya mı oluyor? Ne kadar fiyatları? bin beş yüz lira bu kafesteki kanaryalar. Biraz böyle iri iri çok güzel gözüküyor maşallah. Bunlar ne kadar? Bunlar da mı aynı? Bu kafestekiler sekiz yüz yedi yüz arası değişiyormuş. Değişik değişik kuşlar. Şunları hatta belgesellerde, doğalarda görüyorduk genelde. Artık hayvan pazarlarında da var değişik değişik. Yine burada da kanarya, rengarenk kanaryalar var. Burada da kırmızı kırmızı değişik. Bunlar türü ne? Ha, yine kanarya. Ne kadar onlar? Bu kafesteki kanaryalar da bin lira. Seslerini duyuyorsunuz, harika sesleri var. Maşallah. Tavukları da yavaş yavaş görmeye başladık. Ee, hava soğuk. Aralık ayındayız Adana'da. Hayvanların üşümesi gayet normal. Çok güzel hayvanlar var. Bu horozlar ne kadar? altı yüz elli lira bu horozlar. Kocaman kocaman. Maşallah. Burada merinos koyunları var sanırım. Böyle kıvırcık kıvırcık. Maşallah. Burada kesimlik tavuklar var. Adak tavukları. Bir sürü. Tanesi iki yüz elli lira. Kocaman kocaman, yaklaşık her biri dört beş kilo yapıyor. Adaklık, kesimlik.
Maşallah.
Vallahi şunlarda gönlüm kaldı ama.
Burada süs kumruları var. Bunlar minyatür süs kumruları. Harika gözüküyorlar. Maşallah. Ve burada da var süs kumruları. Bunun çiftine iki bin lira dendi. Buranın çiftine de bin beş yüz lira dendi. Harika gözüküyorlar. Burada değişik değişik renklerde kuşlar var. Kırmızılı, sarılı, alalı bulalı. Yine Pakistan kuşlarına benziyor ama türünü ben bilmiyorum. Bunların türü nedir abi? Şarkıcı paraget. Ne kadar fiyatları? Değişik bir tür isimleri var. Takımı üç bin beş yüz lira şarkıcı. Böyle değişik değişik mükemmel papağanlar var. Renklerine bayıldım arkadaşlar.
Verek de azıcık daha güneş konur.
Adı ne bunların?
Güneş konur papağanı abi bu.
Güneş Konur. Ne kadar fiyatı?
on sekiz bin lira abi.
on sekiz bin lira çifte. Harika gözüküyor maşallah. Burada dal darılar var yine. Kanaryalar için yuvalıklar var. Bülbüller için yuvalıklar var. Soracak kimse yok şu an. Harika kuş malzemeleri var. Yine boş kafesler var.
Yok ya Çetin dayı köprüsünün altından.
Kar beyaz sultan papağanları.
Oradan geç, sana alırım köşeden dört yoldan.
iki bin.
iki bin lira fiyatı tanesi sultan papağanları.
Maşallah.
Maşallah.
Hepsi şunlar da mı iki bin?
Burada da siyahlı, beyazlı, grili değişik sultan papağanları var. bin iki yüz lira ile iki bin lira arasında fiyatları var. Bu kıvırcıklar ne kadar? bin iki yüz lira kıvırcıklar. Burada altın zibrit var. Bir erkek, iki dişi. Bu altın zibritler ne kadar?
Abi. Bu ne kadar gidiyor?
bin üç yüz lira. Burada iki dişi bir erkek altın zibrit var. Tanesi bin iki yüz lira deniyor. Maşallah çok güzeller.
Bize milyon. Milyon.
Evet. Maşallah. Rengarenk Hint ve köy horozları karışımı. Kesimlik, adaklık, beslemelik. Bir sürü horoz çeşitleri var. Rengarenkler.
Bunların fiyatlarını soralım. Horozlar ne kadar tanesi?
Abi üç yüz elli, dört yüz, dört yüz elli arası.
üç yüz elli ile dört yüz elli lira arası bu horozların adet fiyatı.
Numaramı vereyim.
Görmüş olduğunuz hindiler kocaman kocaman maşallah. Ve arkasında da Çin kazları var. Artık ne kazıysa bilmiyorum.
Tamam, ben sana numaramı vereyim abi. Sen bana videoya at sıramı. Ben sana yardımcı olayım.
Bu hindiler ne kadar abi?
bin lira abi tanesi hindilerin.
Hindilerin tanesi bin lira arkadaşlar. Burada da yine köy tavukları, Hint tavukları, karışık bir sürü tavuk çeşitleri var. Yine tanesi iki yüz elli ile beş yüz T L arası. Altta da yumurtacı ırklar var. Yine aynı fiyat iki yüz elli lira. Bu şekilde yumurtacı ırklarımız da var. Rengarenk köy tavukları. Burada silver habeş var. Çok güzel gözüküyor. Tek bir tane. Yine tekli kafeslerde keklikler var. Burada köy tavukları var. Karma tavuklar var. Yine fiyat aralığı beş yüz lira civarı. iki yüz elli beş yüz. Burada çeşit çeşit yumurtacı ırklar var. Amroklar var, atakslar var. Çeşit çeşit arkadaşlar. Bir kamyon dolusu.
Cornish, Lohman.
Cornish, Lohman. Bunların adedi ne kadar abi?
yüz altmış abi.
yüz altmış lira tanesi. Bu hayvanların.
Aşılı. Böyle aşılı yumurtacı yarkalar.
Maşallah. Arkada brahmalar var. Çok güzel. Maşallah. Çok gerideler. Burada Hintler var. Yine tanesi beş yüz ile bin lira arası. Yine burada hindiler var. Bir sürü hindiler. Tanesi bir, bir buçuk arası.
Ama millet çok güzel bir Blue Hint.
Burada harika renklerde. Maşallah harika. Bunların fiyatı ne kadar abi?
dört yüz elli.
dört yüz elli lira. Genellikle arada kap pazarın genel fiyatı üç yüz elli ile beş yüz lira arası değişiyor. Maşallah.
Bir sürü çeşit çeşit hayvan. Rengarenk bir sürü. Bak serama takımlar bin beş yüz lira dendi. Burada ispençler var. Çok güzel. Şu şekilde. Harika hayvanlar. Maşallah. Yine burada serama var. Burada astrolop var. Hintler var. Rengarenk süs hayvanları. Burada harika bir Hint var. Rengarenk yine tepeli tepeli süs hayvanları var. Bunların genelde fiyatı ne kadar, genel fiyatı? dört yüz lira tane fiyatı. Görmüş olduğunuz iri iri hayvanlar. Astrolop dahi var. Maşallah. Burada e, kelboyun türkanlar var. Harika harika cam gibi hayvanlar. Ne kadar tane fiyatı abi? dört yüz T L. Pazarın dört yüz beş yüz lira arası. Pazarın genel fiyatı bu arkadaşlar. Harika renklerde. Maşallah. Yine kocaman kocaman hindiler var. Bir, bir buçuk arası tane fiyatı. Harika hayvanlar. Bir sürü karışık köy yumurtacı ırkların civcivleri de var arkadaşlar. Tanesi yüz elli yüz lira arası. Bir sürü alt katta da var. Burada cüce koşinler var. Black Motlet deniyor. Kızımız tüyüyor. Şöyle Black Motlet cüce, cüce koşinler. Hintler var altta. Ördek yavrularımız var. Maşallah. Pazarımız bu şekilde yoğun, bir sürü kuş var. Buradan sonrası zaten güvercin. Şu şekilde pazarın ucu bucağı yok arkadaşlar. Hemen hemen e, bir altı yüz yedi yüz metre hayvan pazarı devam ediyor. Burada çok güzel çok güzel tavşanlar var. Bu tavşanlar ne kadar abi?
Tanesi yüz elli.
Tanesi yüz elli lira tavşanlar. Maşallah maşallah. Çok güzeller. Yine altta süs hayvanları var. Çeşit çeşit. Bu bıldırcınlar ne kadar?
seksen lira.
seksen lira bıldırcınların tanesi. Bunlar jumbo mu oluyordu?
Ukrayna.
Ukrayna. Ukrayna bıldırcınları. Evet. Maşallah.
Evet maşallah. Yine burada süs hayvanları var. Bir sürü çeşit çeşit aynı fiyatlarını sorduğumuz papağanlar var. Rengarenkler. Cennet papağanları var. Yine Pakistan papağanları var. Maşallah. Hayırlı işler abi. Bu cennetler ne kadar? yedi yüz elli lira bu cennet papağanlarının fiyatı. Bunların türü neydi? Pakistan mıydı? Ne kadar bunlar da? Üç buçuğu da Pakistan. Maşallah. Burada harika hünkâriler var. Hünkâriler iki yüz elli lira. Harika kuşlar, desenleri efsane. Maşallah. Ne değişik değişik güvercinler var. Tanesi yine yüz elli ile beş yüz arası değişiyor. Burada bir sürü güvercin var arkadaşlar. Tanesini ben sordum. yüz elli ile bin lira arası kuşlar değişiyor. Tek tek soramıyorum, çok kalabalık olduğu için. Bütün güvercinlerin fiyatları bu aralıkta. yüz elli ile beş yüz arası bin lira. Yani süsüne göre değişiyor. Ben sadece çeşitleri çekebiliyorum şu an. Her çeşitte güvercin mevcut.
Demiyorum ki ben.
Bir sürü kuş var yine arkadaşlar. Bazı kuşların değeri daha fazla. beş bin liraya da kuş var, on bin liraya da kuş var. Bilezikler var bir sürü. İri iri tavuklardan iri güvercinler var. Maşallah. Bu şekilde pazarın sonuna gelmiş bulunmaktayız. İnanılmaz uzun bir pazar. Ucu bucağı yok dostlarım. Bu yolun komplesi pazar zaten gözüküyor kalabalık. Çıkın çıkın gelin Adana'ya. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.
Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.